Savaş ve din tarihin en kanlı ortaklığı mıdır? Çoğumuz öyle düşünüyoruz. Ama veriler ve tarihin derinlikleri bize bambaşka bir hikaye anlatıyor. Charles Phillips ve Alan Axelrod Savaşlar Ansiklopedisi'nde son beş bin beş yüz yılın tüm savaşlarını inceledi. Kaydedilen bin yedi yüz altmış üç savaşın sadece yüz yirmi biri, yani yüzde yedisinden daha azı birincil neden olarak dine bağlanıyor. Peki geri kalan yüzde doksan üçlük devasa kısma ne oldu? Bu savaşlarda da dini kimlikler vardı. Ancak Phillips ve Axelrod bir savaşın birincil nedenin din olmasıyla dinin sadece bir araç olmasını ayırıyor. Onların analizine göre bu savaşlar ezici çoğunlukla güç ve toprak için yapıldı. Din ise askerleri motive etmek ve halktan destek almak için kullanılan bir kamuflajdı. Kısacası bir savaşta haç veya hilal olması onu din savaşı yapmaz. Sadece liderlerin toprak veya etkisini genişletmek için hangi kimliğin kullanıldığını gösterir. Buna en çarpıcı örnek otuz yıl savaşlarıdır. Kağıt üzerinde Katolikler ile Protestanlar savaşıyordu. Ama savaşın en kritik anında Katolik Fransa kendisi gibi Katolik olan Habsburg hanedanlığına karşı Protestanları finanse etti. Neden mi? Çünkü siyasi rakibini zayıflatmak dini dayanışmadan çok daha önemliydi. Siyaset dine ağır basmıştı. Aynı senaryo yirminci yüzyılda ateist ideolojiler içinde tekrarlandı. Devrim veya halk adına yapılanlar çoğu zaman çok daha ölümcüldü. Sorun belirli bir inançtan çok mutlakiyetçi ideolojilerin güç için kullanılmasıydı. Yani bir dahaki sefere bir savaşın din savaşı olduğunu duyduğumuzda bayrağın önüne değil arkasına bakmalıyız. O bayrağı kimin taşıdığına değil, o savaştan sonra kimin daha zengin ve daha güçlü olduğuna bakmalıyız.